Ülkede huzur.
Bundan sonra görürsünüz. 25 sene kaçmadınız. Adım atamıyorsunuz yabancılardan burada.
Ya onlar Onlar sevilse.
Onda CHP yaptı.
Gittikten sonra AK Parti gittikten sonra bu ülkenin düzeleceğini mi zannediyorsun sen? Sen CHP gelse iyi mi olacak zannediyorsun?
CHP değil, başkası gelsin.
Tam başkası gelse sence iyi mi olacak abla?
Ya o gitsin, bir 20 sene bir insan durur mu başta ya?
Durmuş abla.
Niye
Oy veriyoruz duruyor.
Niye duruyor bu kadar?
Oy veriyoruz duruyor. Adam yönetebiliyor çünkü.
Millet seviyor, memnun.
Ha, millet doğru söylüyor abla.
Millet seviyor.
Tanker Taylan tanker kuyruğunda su damacana beklerken gördünüz.
Ya bırak, buradaydık onları bırak ya. Bir tutturmuşsunuz bir tane bir şey, bir tutturmuşsunuz.
Ama bunlar da gerçekler. Niye inkar ediyorsun?
Sistem öyleydi.
Hayır, niye inkar ediyorsun?
O zamanki sistem öyleydi.
Kaç senesiydi abi?
Sistem yok işte ama yani. Ben Su bekledim elimde kovalarla.
Kaç senesinde abi?
Ne oldu? Ben de yaptım.
O zaman konuşmayacak. Şu anda neyin eksik?
Kaçtı o zaman?
Sene 90.
90.
89, 90, 91.
Ya,
ben tanker kuyruğunda su bekliyorum sıralarca.
Bana bakar Eğitimden haberiniz var mı?
Şimdi neyin eksik söyler misin bana? Var tabii ki. Her
Eğitim bitmiş. Öğretmen diye bir şey yok mu sınıflarda?
Çeyrek alıyorlar kuyumculardan, her ay altın alıyorlar. Kuyumcular diyor ki altın yetiştiremiyoruz diyor.
Kime satıyorlar?
Vatandaş.
Ülke olduğu yerde duruyor.
Ha, öyle
Evet.
Sen kaç tane alıyorsun Ayda abla?
Ben her ay bir çeyrek yarım alıyorum. Ne anası?
Çeyrek bir yarım.
Evet.
Kimse bu ülkeyi bir yere götüremez.
Nasıl alıyorsun?
Vallahi anlamıyorum ha.
Sen alabiliyor musun?
Ben alamıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Ben çalışmıyorum şu an.
Öğrencisin.
Öğrenciyim.
Anne baban alıyor mudur her ay bir çeyrek bir yarım?
Sanmıyorum ben aldıklarını. Bak benim babam ameliyat oldu. Babam çalışamıyor. Mesela annem tek çalışıyor. Annem geçindiriyor bizi. Annem de çalışmasa kalacağız yani.
Yavrum ben kaç sene, 19 sene ev geçindirdim ben. Emekli oldum. Bak 47 yaşındayım. Gencecik yaşta emekli oldum düşün.
İşsiz çok diyoruz, evet.
Ben işsiz olduğunu hiç düşünmüyorum hocam. Benim firmam şu anda 2500 kişi çalıştırıyor. İş arıyor. 20 milyar lira maaş veriyor. İş arıyor. Bir tanesi iş gelmiyor.
20 milyar lira maaş veriyorsunuz.
20 bin lira yani.
He, 20 bin.
Aynen.
20 bin lira maaşla personel bulamıyorsunuz.
Bulamıyoruz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Yok. Yemek fabrikası.
Efendim?
Yemek fabrikası.
Yemek fabrikası.
Ha.
Ha, catering firması yani.
Ha, firma. İş bulamıyoruz. Gelmiyorlar. Ve
20 bin lirayı çok verdiğinizi söylüyorsunuz değil mi? Sizce iyi bir rakam.
değil. Çok değil. Çok değil.
Bu vatandaş 15 bin lira ev kirası verecek.
Bir dakika.
Geçinecek. Nasıl olacak bu iş?
15 bin lira ev kirası şu anda avcılarda veren kimse olduğunu bilmiyorum.
Amca.
Bugün 10 bin lira.
Avcılar 15 bin liraya ev yok.
10 bin
En az 20 bin çünkü avcılar.
Sahibim daha geçen yıl beni çıkardı. Almancı, hacı bir arkadaşımız.
Ha.
Beni çıkardı, 15 bin liraya bir kiraya verdi. Ben canlı şahidiyim. Ezbere bir şey söylemiyorum size.
Güzel söylüyorsun be güzel hocam da.
Şimdi biz bu konulara bak sevgili amcacığım.
Bir kira demiyorum. Yani hükümetin hani şu anda aldığım para değil.
Hükümet siyasi değil konumuz.
para Değil. Bak, siyasiye katmıyorum. Aldığımız para para değil. Ben 70 yaşındayım. Şu anda çalışıyorum.
Allah uzun ömürler versin.
Amin cümlemize şu anda çalışmıyorum. Emekliyim.
Niye çalışıyorsun peki abi?
Mecburum, geçinemiyorum.
Geçinemedin için.
Geçinemiyorum. Ben iki tane üniversitede kız okutuyorum.
Peki biz Avrupa'nın lideriyiz diye hani konuşuyor ya liderlerimiz.
Evet.
Biz Avrupa'nın önündeyiz diyorlar. Avrupa'daki emekliler gezip tozarken sen niye çalışma mecburiyetindesin hala?
Şimdi hocam şöyle diyorum. Avrupa'daki emekliler bak.
Madem onların ilerisindeyiz yani.
Avrupa'daki emekliler Almanya'da emekli olan bir adam Almanya'da o parayla geçinemez. Ama Türkiye'de geldiğinde geçinir. Doğrudur. Bugün geliyor adam giriyor turistik bölgelerde Tatilini yapıyor.
Peki Almanya'daki emekliler ne yapıyor? Ölüyor mu acından?
Hayır, hiç
Sokaklarda mı kalıyorlar?
Aç mı kalıyorlar?
şu anda hiç
Evet.
Nasıl oluyorlar yani?
kimse acından ölen yok.
Tamam.
Bugün adam var ya 2 trilyon lira, 1,5 trilyon lira araba alıyor. Nasıl fakiriz? Alıyor be kardeşim.
Bak simitçi abi alamıyorum diyor.
Simitçi, ben seni çok iyi tanıyorum. Ben 20 senedir tanıyorum seni burada.
Neyse ona müdahale etme.
Böyle böyle çalışıyorsun.
Boş ver onu.
Sen çalışıyorsun bak. Sen çalışıyorsun, hanımın çalışıyor. Allah uzun ömürler versin.
Abi demek ki yetiştiremiyor yani. Yani o yüzden çalışıyor. Adam abi
Bak ben 3 kişilik bir sorayım. 3 kişilik aileyim.
siz eskileri daha iyi bilirsiniz. Bir baba çalışırdı, 7 evlada
Ha. Ha.
Ben 11 nüfuslu ailenin çocuğuyum ben.
bakardı, 5 evlada bakardı. Bak şimdi sen diyorsun ki yenge çalışıyor, kendi çalışıyor, çocuklar çalışıyor.
Öğretmen olduğum yıl 11 kişiyi geçindiriyordum ben. Bekardım.
Kaç kişi?
Ailem 11 kişiydi.
11.
11 kişiyi geçiniyordum.
Şu an var mı öyle bir baba yiğit?
Şu an 3 kişiyiz evde.
Tek maaşla.
Oğlum, eşim ve ben. Eşimle ben emekliyiz. Oğlum çalışan bir memur. Bana bir araba alır mısın?
Abi şimdi araba alamazsın.
Sizin evde kaç çalışan var abi?
Bu rakamla nasıl alacağım?
Abim evde simit satıyorum geçinmek için, çocukları da hanımı da herkesi de sokağa çıkarıyorum.
Ya bak.
Geçinemiyoruz. Yetmiyor. O 1,5 trilyonluk arabadan bahsediyor. Abiyi çok severim. Kendisini tanırım. 1,5 trilyonluk arabadan bahsediyor. Bir emekli 10 milyar 12 milyar maaş aldığını düşün. Bunu hesapla. Ömrü yetiyor mu bir araba almaya? Yetmiyor. Abim çok saygıdeğer bir abi ama yanlış söylüyor burada. Ha.
Çok doğru söylüyorsun.
Araba almaya.
Çok doğru söylüyorsun. Emekli maaşıyla ev geçindiremiyorsun. Ben onu anlatmak istiyorum. Ben emekliyim. Ben emekliyim. 12 bin lira maaş alıyorum. Ben evimi geçindiremiyorum. Çalışıyorum. 70 yaşındayım.
İşte anlaştık.
Ha.
Peki abi bizi bu rakamlara niye mecbur ettiler abi?
Kim getirdi? Bizi buraya
Abi
Bizi bu rakamlara niye mecbur ettiler?
kim getirdi?
mecburiyet bizi niye bunu ettiler, bunu anlatamıyorum. Bizim bu asgari ücrete zam geldiği zaman 17,5 olduğu zaman daha isim okunur okunmaz tüm esnaflar zamı takladılar.
17 bin oldu. Evet.
Öyle değil mi kardeşim?
Peki bu esnafa kim sahip olacak?
Ha.
Kim denetleyecek abi?
Ha. Abi kimse denetleyemez onu.
Abi şimdi
Abi bir
Çünkü serbest,
peki
devletiz biz.
hayır serbest piyasa var. Ne devlet ne serbest piyasa var.
Var.
Devlet ona diyemez ki sana şunu satacaksın. Diyemez.
Diyemez mi bunu?
Diyemiyor abi.
peki bir şey soracağım.
Çünkü serbest piyasa var hocam.
Şimdi abi ay başından maaş onlara zam yapmazsa ayın sonunda personel parasını nasıl ödeyecek?
Serbest piyasa var.
Nasıl ödeyecek abi?
Onlar da haklı.
Yani fırsatçılık tek onlarda değil yani.
Amca şöyle soralım. Sen bir aile büyüğüsün, bu yaştasın. Allah daha çok versin, bağışlasın.
Tabii, tabii Allah razı olsun.
Senin çocukların geçinemedi, yanlış işler yaptılar.
Allah razı olsun.
Sen onlara müdahale etmez misin? Bir akıl vermez misin?
Mecburiyet. Ya mecburiyetten edeceğim.
Yönetici sensin. Ailenin reisisin sen.
Mecbur.
Peki bu devletin bir sahibi, reisi, büyüğü, başkanı yok mu? Milletvekillerimiz yok mu?
Muz Cumhuriyeti mi abi burası?
Abi milletvekiller 400 milletvekili de 600 oldu. Gözünü seveyim, ne yapıyor bunlar mecliste?
Evet. İşte onu diyorum. Ne yapıyorlar?
Bunlar mecliste. Ya bir bak. Bir gün AK Parti'yi kötülüyorlar.
Ne yapıyorlar peki? Sizce ne yapıyorlar?
Bak hocam.
Boş ver partiyi.
Hocam bak bir şey diyeceğim. AK Parti'yi kötülüyorlar. Kötüdür. Gitsin. MHP'yi kötülüyorlar. Kötüdür gitsin.
Gitsin, gitsin.
CHP gelsin. Abi CHP kiminle ortaklık yapacak?
Ortak olması şart mı?
Abi kimse Yok.
Şart mı bu?
Hüdapar'la yapar abi.
Ha?
Hüdapar'la yapar.
Hüdapar ne yapar abi? Bu memleketin anasını ağlatır, askerini öldürür, jandarmasını öldürür, polisini öldürür.
Onunla yapsınlar abi orada.
Bu defa o yapar.
Emniyet müdürünün kafasına sıkar, infaz eder.
Ha. Ha onun kafasına sıkar. Onun sahibi.
Peki şöyle bir sorayım.
Mis gibi olur gider, o geçirir gider.
Biz burada rahat oturuyoruz.
Bu ülkeyi, amca bu ülkeyi kurmuş bir parti tek başına olursa neden yönetemez sizce?
Bak hocam bir dakika.
Bu ülkeyi kurmuş bu parti.
Ha? Kim kurdu?
Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsediyor.
Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk kurdu.
Abi hani Atatürk'ün bilgisi var mı? Abi HDP.
Ha o ayrı mesele. Bak ayrı mesele, onu tartışırsın da.
Ha.
Ama öyle bir parti bu ülkeyi yönetemez diyorsun tek başına. Niye yönetemesin?
Abi yönet başında bir adam olsa can feda.
Adam değil mi onlar yani?
Adam yok. Kim adam var abi? Bugün Özgür Özel orada kukladır.
Abi Özgür Özel var.
Özgür Özel başkan değildir.
Kimin kuklası abi? Nelerin sözünü dinliyor?
Ha, abi şey İmamoğlu'dur şu anda başkan.
Olsun.
Ha.
Ya olsun.
İmamoğlu İstanbul'a bir şey veremedi. Türkiye ne verecek abi?
İstanbul'a bir şey veremedi
Abi bir şey
Ne
mi size?
soracağım.
verdi? Bir tane taş, bir taş göster.
Şöyle bir bak abi. Bir bak önüne bak abi.
Nereye? Ben bu böyle miydi burası?
Yürüyemiyorduk.
Hocam burası böyle miydi?
Değildi.
Hayır burası böyle değil. Daha güzeldi burası.
Nasıl? Nasıl güzeldi?
Bak burada millet oturuyordu. Ağaçlar üzerine vardı.
Abim ben 50 yaşına gittim, tamam mı? Bugüne kadar %42,5 faiz. Bak 50 yaşına gittim bugüne kadar babamdan, nenemden, daha eskilerden beri %42,5, %50 faiz ben hiç görmedim, duymadım. Adalet dersen suçsuzlar yatıyor, suçlular sokaklarda geziyor. Tarım yok, domates 30-40 lira 50 lira olmuş. Hayvancılık yok, hiçbir şey yok, iyi giden hiçbir şey yok.
Ona güzel de 50 Mayıs kötü müdür? 50 kötü müdür?
Faiz faiz.
50 faiz kötü müdür?
Kötüdür tabii faiz.
Kötü değildir. Onu düşünürse kötü değildir. 3 trilyona bir daire satan şimdi alamıyor o daire. Adamlar ya araba bulamıyordun. Şimdi git şeylerde arabalar dolu, alan adam yok. Alan adam yok.
Türkiye zengin çok zengin oldu, fakir çok fakir oldu.
Ya tamam ben
Zengin alabiliyor. Zengin alabiliyor, fakir alamıyor.
zengine zaten ne var gözünü seveyim. Zengin simit yemiyor. Zengin simit yemiyor. Ben simit alamıyorum.
Zengin yemiyor tabii.
10 lira simit diye alamıyorum. Atıyorum.
Sen firma sahibiydin değil mi abi?
Alamıyorum. Yok ben firma sahibi değilim. İşçiyim.
Ne öyle dedin ya abi. Bizim orada firmamız var falan dedin.
Yok. Yok yok. Tamam ben orada işçi olarak çalışıyorum.
Ha çalışıyorum de.
Çalışıyorum. Ben firma sahibi ne olur yemekler.
Ne bileyim abi ben öyle söyledim. Ben de öyle anladım ya.
Yok abi. Yok gözünü seveyim.
Kaç lira maaş alıyor?
Ha?
Ne
Kaç lira maaş alıyor?
Ben 22 bin lira alıyorum.
kadar veriyorlar abi?
Şey çalışarak, işçisin, emekli misin?
Evet. Evet diyeyim.
Emekli ne kadar maaş alıyorsun?
12 bin lira.
Çalışmadığın halde. 12 bin lira sen geçinebilir mi?
Abi ben onu anlatıyorum. Geçinmemiz mümkün değil. Geçinmemiz mümkün. Ben geçsem niye çalışayım? Gözünü seveyim 70 yaşındayım.
Ama yine oy vermeye başlarsınız.
Ben oy vermem.
Oy vermeye başlarlar yine.
Kime vereceksin oyunu abi?
He?
Kime vereceksin?
Kime? CHP'ye vereceksin, kime vereceksin?
CHP kimin? CHP yok abi. CHP yok.
Niye?
HDP var, HDP.
Niye? HDP mi?
HDP'den ayrılsın.
Hüdapar var da ona oy veriyorsunuz da CHP'de niye oy vermiyorsunuz?
Ha ben oy vermiyorum.
Peki o HDP'nin önüne kırmızı halıyı saran kim?
Kim?
HDP'den şeyi getiren kim? He?
Kim getirdi abi?
HDP'nin şeyine şey getirdiler.
Kırmızı halı sardılar ya kardeşim, Kürdistan'a git bayrağını astılar.
Kim astı abi?
Kim? Kürdistan getiremedi.
Açılım sürecinden bahsediyor.
He.
Tamam, kim astı?
Açılım sürecini. Kim astı? AK Parti astı.
AK Parti kırmızı.
Evet, karşıladı onları. Halı serdi.
Abi o abi
Öcalan'ın kardeşini kim getirdi ve de TRT'ye koydu?
ya ben onları bilmem.
Onlara geldi miydi? Yok. Ya Allahça konuşun bak, Allahça.
Ben onları bilmem.
Yani PKK diyor.
Ben parti katmıyorum.
PKK ile evvelden iş yapan o adamıdır.
Parti katmıyorum. Ben hiçbir partili değilim. Ben parti katmıyorum.
Ben de katmıyorum ama doğru gerçekleri.
Katmıyor ama sen katıyorsun. Bak sen katıyorsun.
He?
Sen CHP'yi savunuyorsun. Ben CHP'ye.
Savunurum tabii CHP'yi. Çünkü CHP'nin yaptığı hareketlere bakıyorsun. Onun yaptığı hareketlere bakıyorsun.
Ne var abi? CHP'nin yaptığı bana bir tane gösterin.
Ya CHP 15 bin lira maaş verecekti. Emeklilere para verecekti.
Ne?
Verdirmedi.
CHP kendi işçisine para veremiyor.
Ha.
Burada grev yaptılar.
Kim ver? Tamam veremedi.
Grev. Grev yaptılar.
Para vermiyor. Zaten başımızdaki veriyor her parayı ya. Yani adam zaten vermiyor.
Buranın gelirlerini kim alıyor?
Bak ben Sultan Gazi'de oturuyorum.
İstanbul'un gelirlerini kim alıyor?
İnan biliyor musun?
Doğru. Doğrudur.
Hepsi yani Tayyipçi. Yani laf söyletmiyor sizin gibi ama düşün hepsinin durumları da çok çok iyi.
Ben Tayyipçi değilim.
Hepsinin altında Mercedes var. Neden?
Bak, bak, bak.
Neden? Bunu bana söyler misin?
Bak güzel kardeşim bak.
Bak bir çocuklar okula gidiyor, bir simit alamıyorlar.
Bak.
Bir simit. Çocuk aç gidiyor okula, aç geliyor. Nerede eğitim? Bu çocuktan ne bekleyeceksin sen?
Ben dedim mi simitçiye simit alamıyorum ya dedim mi?
Sen bu çocuktan ne bekleyeceksin? Bana onu söyle ha.
Bak bak. Ben simitçiye
Yalnız abinin kendisi de simit
O sen gel.
ben
alamıyormuş.
Ya daha ne diyorsun
alamıyorum ben dedim.
Bu ne diyor ya?
abicim?
Bak güzel kardeşim.
Ha, alışveriş merkezleri dolu diyorsunuz. Kimlerle dolu?
O zaman AK Parti demeyeceksin.
Suriyelilerle, Araplarla dolu. Bizim insanımız ne yapabiliyor? Ne yapabiliyor? Ya biraz ne olur kafanızı çalıştırın Allah aşkına ya.
Ya ben bugün otobüse bindim, işte metrobüse bindim.
Ha.
Yemin ediyorum
Ya adam sana ne veriyor abi? Sana ne veriyor? Senin durumun çok mu iyi? Ne veriyor adam? Sana ne sağlıyor?
ya iyi olsa
Hiçbir şey. Senin Türkiye'ni satıyor ya, satıyor. Bunu akıl edemiyor musun sen ya?
ya ben
Benim insanım aç geziyor ya. Aç aç. Aç.
hangi insanın?
Görmüyor musun? İnsanlar halk aç geziyor ya.
Genel yani. Genel olarak bahsediyor yani.
Genel olarak.
Sen daha bana neyini savunuyorsun ya?
Ben
Ha ben de isterim Türkiye çok güzel olsun.
Benim karnım tok. Ya benim karnım tok ama bir dakika.
Ama yok, adam sattı, sattı.
Ha.
azıcık bir dinlesene.
Abicim yanlış konuşuyorsun.
Azıcık bir dinle.
Hayır. Bana böyle konuşma. Tamam mı?
Azıcık bir dinle.
Ben öğrencileri görüyorum, öğrencileri, aç olan öğrencileri görüyorum biliyor musun? Belediye yardım ediyor. Okulun önünde şey veriyor onlara, simit veriyor, işte meyve suyu veriyor.
Allah razı olsun.
Ama olsun tabii ki.
Allah razı olsun.
Senin devletin de veriyor. Ha?
Ya benim devletimdir.
Onu bile kestiler abicim, onu da kestiler.
Devleti katma.
Onu da kestiler.
Devleti
Veriyor diye onu da kestiler.
Güle güle konuşma lütfen.
Çocuklar doymasın diye.
Bak yaşına saygım var, yaşına saygım var.
ben devleti katmaz. Sen de devletsin, o da
Hayır tamam, ben senin
Yaşına saygım var.
devlet, bu da devlet, ben de devletim.
fikrine saygı duyuyorum abicim, fikrine saygı duyuyorum.
Ama bak.
Devlet değil, hükümet, hükümet.
Devleti katma, devleti katma.
O devlet değil.
Devlet, hepimiz devletiz.
Devlet biziz diyor yani.
Devlet biziz, hükümetidir.
Hakkını yiyorsa Allah haram eder.
Allah bin kere boğazından çıkarsın.
Namaz kılıyor, yatıyor, kalkıyor.
Allah.
Onu dinin üzerine getirip ondan konuş. Türkiye'yi yönetmeye çalışıyor.
Ben devleti savunmuyorum.
Elim kırılaydı, vermeseydim diyenler çok, çok, çok.
Eğer ya ablacığım bir dakika, bir dakika. Ben devleti
Devlet
Anladın mı?
savunsam, bak ben
değil, hükümet.
Ha bak.
hükümeti savunsam, devleti katma, hepimiz devletiz.
Ha.
Devlet, hükümeti savunsam,
Hepimiz devlet, doğru.
Ha.
ben 70 yaşındayım.
Ha, tamam saygım var sana.
Emekliyim. Bak bir dakika, emekliyim.
Ha.
Hala çalışıyorum ben.
Ha, işte niye çalışıyorsun amca?
Ben devleti savunmuyorum. Bak güzel kardeşim bir şey söyledi bana.
Niye çalışıyorsun?
Güzel kardeşim bir şey söyledi.
Haline bak bir çalışıyorum diyorsun.
Ben onu diyorum.
Diyor ki Suriyeliler doluydu.
Evet.
Ben bir gün Sefaköy'den metrobüse girdim. Namusum şerefim üzerine yemin ediyorum.
Evet.
60 kişi varsa 40 kişisi yabancı.
Evet.
Hayır, Suriyeli değildi.
Benim yanı başımda belediyeden yemek alıyor, yardım alıyorlar belediyeden.
Suriyeli değildi. Şeyli. Afganlı, Afganlı.
Hem atıyorlar hem tutuyorlar. Ne?
Yemin ediyorum bak hep Afganlı.
İşte onu düşüneceksiniz.
Böyleler nasıl oldukları belli değil.
Ne diyeyim
Onları buraya getirenler utansın.
Suriyeliler yemek alıyor, yemek, yemek.
Ben ne diyeyim?
İşte aynen.
Ben ne diyeyim?
Amca belediyeden yemek alıyor benim yanı başımda Suriyeliler. Şöyle destesiyle araba bir yaşlı kadına getiriyor, ondan alıyorlar, kendileri evine taşıyorlar.
Vermesinler kardeşim. Devlet,
Ha.
Ya biz sana değil, biz genel olarak konuşuyoruz.
belediyede vermesin. Genel olarak tamam.
He, biz senin için bir şey yok yani. Biz genel için, genel konuşuyoruz yani.
Çok güzel söylüyorsun.
Çocuklarımın, torunlarımın hakkını yiyorsa haram ederim o kişilere.
Abi çocukların kimin hakkını yiyorsa Allah boğazından çıkarsın.
Haram ederim. Burnundan gelsin. Kanser olsun o kişiler.
Amin.
Anladın mı? Ha, o bu kadar. Kanser olsun.
Yok, ben de katılırım sonuçta. Bizim de yeğenimiz, evladımız sonuçta.
Ben demin dedim ki, bak demin dedim ki ablacığım, bu simit 10 lira, ben simit alamıyorum dedim.
Yiyor tabii abim, yiyor.
Ben simit alamıyorum dedim değil mi? Ben simit alamıyorum dedim.
Benim güzel ülkem, benim güzel Türkiye'me.
Ama yine kardeşim yine de şey yapıyor, tutuyor adamı ya.
Ama ben diyorum ki eğer
Yine adamı tutuyor. Hem adama bak. İmamoğlu araba getirecekti. İmza, her bütün şeylerini koydu. Daha hak etti. Bir imza atıp da parayı çekemediler ya. Vermedi ya. Ha şimdi şey.
Bloke gelmiş değil mi? Hesaplarına bloke konmuştu.
He, evet. Hesaplara bile bloku koydu. Ya hadi bakayım. Ya bu senin vatandaşın değil mi? Bu adam araba alacak. Bu senin vatandaşın değil mi kardeşim? Şimdi Murat ne onun adı?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Ulan sen bir depremde olanları bir düşün de. Ondan sonra geldi millet halk etti. Gözünü seveyim. Bu şeyi veren kim ya? İçişleri Bakanı'ydı. Ne yaptı bu? Ne yaptı kardeş?
İşte değil.
Hı? Gözümüz görüyor şu İstanbul'da ne yaptı?
Şehir ve Çevrecilik Bakanı.
Evet, Çevrecilik Bakanı neyse işte. Çevrecilik Bakanı, İş Bakanı. Ne yaptı bu? Halen de adama kurban olurum sana diyor ya.
ya İstanbul'a ne yapacak Çevrecilik Bakanı? İstanbul nedir? İstanbul bir devlettir, devlet.
Devlet de devleti.
İstanbul bir devlet.
Tamam.
Bütün Orta Doğu'nun devletlerinin en başındadır.
Dört dörtlük çalıştı.
Hükümet
Efendim abi?
Kurum.
Bakanlık zamanında mı abi?
Bakanlık şeyde de çalıştı.
Vatandaşlar memnun olmadıklarını söylüyorlar. Deprem için bu Tozkoparan civarındaki mağdur vatandaşlar, TOKİ mağdurları
Vallahi ben de çalıştığını biliyorum. Gece gündüz çalıştı. Gece gündüz çalıştı.
Baba seçimden seçime siyasetçileri görüyoruz. Televizyonda olsun, sokaklarda olsun. Başka zaman da görmüyoruz.
5 yılda bir 5 dakikalığına hepimizi adam yerine koyuyorlar.
Hepsi palavra.
Doğru mu abi?
Hepsi palavra.
Doğru mu abi?
hepsi cebine dolduruyor, cebini, cebini.
Hepsi. Seçimden seçime ben onları görüyorum.
Hepsi cebini dolduruyor, cebini.
Başka türlü anca televizyondan görüyoruz. <laughs>
Tayyip Erdoğan yola çıktığı zaman yanında kim vardı? Abdullah Gül vardı. Ali Babacan vardı. Ahmet Davutoğlu vardı. Ondan sonra Sivas Milletvekili şu anda parti kurdu. Neydi onun ismi unuttum.
Şey mi?
Sivas Milletvekili vardı ya, AK Parti'deydi önceden. Ayrıldı sonra Tayyip Erdoğan'dan.
Tamam. Aynen aynen. Mustafa Sarıgül mü?
Şener miydi bilmem öyle bir şey.
Yani beraber yola çıktığı adamlar hep AK Parti çizgisini kaybetti diye ondan ayrıldı. Onlar hep FETÖ'cü oldu. Ya bu adamdan yani ya AK Partili olacaksın ya FETÖ'cüsün, teröristsin. Aynı bu sistemi getirdi. Ondan sonra 15 Temmuz diye bir şey çıkardı. Gariban askeri öğrencileri çıkardı, tatbikat var diye çıkardılar. Ondan sonra attılar içeri. Erleri çıkardılar tatbikat diye attılar içeri. Uyduruk kaydırık işler yapıyorlar yani. Ülkeyi yıkmak için mi çalışıyorlar, yönetmek için mi çalışıyorlar ben anlamadım. Ben anlamadım. 600 tane milletvekili ne yapıyor mecliste? Her biri alıyor dünyanın parasını. 150-200 milyar para alıyorlar yani. Bunlar 2 sene milletvekilliği yapan emekli oluyor. 100 milyar emekli maaşı alıyor. Milletin hakkını yiyorlar. Benim vergimi yiyorlar. Haram olsun. 600 tane milletvekili ne yapıyor ki? Bir bakanlık kuruyorlar. 12-13 tane bakan var. Diğerleri yatıyor aşağı. Milletin parasını yiyor. Yazık günahtır bu millete ya.